Tamam, onu da buraya koy. Hı hı. Yeni bir tane al. Boşlardan al.
Açım.
Tamam, doldur bakalım. Aferin. Olsun, bir şey olmaz. Çok güzel yapıyorsun. Devam. Boşları şöyle koyayım. O tamamsa buraya koyabilirsin. Tamam. Bir tane daha boş koydum, onu da al.
Açım.
Kızım.
Onu da buraya koyabilirsin anneciğim, burası boş.
Nareciğim. Nare. Bana bak bana.
Babası yemek yapıyor.
İş yaparken ilgilenmiyor benimle kızım.
Anneciğim şunu da al.
Eline sağlık şimdi. Nasıl tatlı olur yemek.
Açım.
Doldur bakalım.
Maşallah kızıma.
Ay,
Ah, oluyor oluyor, çok güzel oluyor. Doldur doldur bir daha.
dede. Dede.
Kaşıkla mı koyacağım?